Kırklareli Belediye Başkanlığı tarafından 18 Mart Çanakkale Zaferimizin 109. Yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen şehitlerimize saygı yürüyüşü vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Bilenlerle birlikte söyleyelim mi? Ah oh yeah.
Bir yaşamış bayrağının hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Kırklareli Belediye Başkanımız Mehmet Siyam Kesimoğlu tüm hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyor. Aziz şehitlerimizi bir kez daha minnet ve şükranla yad ediyor.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar bacılar.
Kırklareli Belediye Başkanlığı tarafından düzenlenen 18 Mart Şehitleri Anma Yürüyüşü'nü selamlıyorsunuz şu anda. Kırklareli Belediye Başkanımız Mehmet Siyam Kesimoğlu tüm yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyor. Aziz şehitlerimizi bir kez daha şükran ve minnetle yad ediyor.